Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan önemli açıklamalar var. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca geçen haftaya göre 100 binde vaka sayısı en çok azalan illeri paylaştı ve Kırıkkale, Çanakkale, Düzce, İstanbul, Tekirdağ, Erzincan, Giresun, Yalova, Kocaeli, Edirne bu illerimizde vaka sayısı en çok azalan illerimizden biri oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yaptığı bir diğer açıklama, İstanbul'da sağlık yöneticilerimizle salgının seyrini değerlendirdik. Vaka sayısı ve poliklinik başvuruları %65 azaldı. Hastaneye yatışlarda %50, yoğun bakıma yatışlarda 3'te 1 oranında düşüş var. İstanbul gösterdiği sabrın meyvesini alıyor. Salgını durdurmak elimizde dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamada arkadaşlar. Bakıyoruz ki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca illerin vaka sayılarını açıklamıştı biliyorsunuz ki ve o açıklamaya göre de illerdeki vaka sayısına bakıyoruz ki İstanbul'da vaka sayısı toplamda 359 oldu. Çanakkale'de 233, İzmir'de 161 oldu, Ankara'da ise 247 oldu arkadaşlar. Bu illerimizde vaka sayısı böyle oldu ve Çanakkale, İstanbul gibi illerimizde vaka sayısı düşmeye devam ediyor. Bursa'da 207 olurken vaka sayısı Bartın'da 219 oldu ve Amasya'da 216 oldu arkadaşlar bu vaka sayıları. Nevşehir'de şu an 254, Konya'da 228, Kilis'te ise 132'ye kadar düştü vaka sayıları ülkemizde. Umarız vaka sayıları daha da düşer. Rize'de şu an 270 arkadaşlar haftalık vaka sayısı. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.